Merhaba arkadaşlar, Örgüm Hazır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu çok güzel lastik toka yapımını anlatacağım. Harika bir model, bir günde birkaç tane örebilirsiniz arkadaşlar. Harika bir şekilde çocuklarınıza, kendinize yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Şimdi tokamızın yapımına geçelim arkadaşlar. Elimde şöyle bir lastik vardı. Siz daha geniş lastikler de kullanabilirsiniz. Şöyle yirmi iki, on iki pardon on iki santim kadar bir lastik kestim. Bunu şöyle buradan dikeceğiz. Şöyle diktim ben. Hemen buradan diktim ve bunu şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Yeşil ipimizi alıyoruz. Yeşil iple başlıyoruz. Ee, yeşil iple zincir çekiyoruz arkadaşlar ilk önce. Zincirimizi çekelim. Ee, buradaki lastiğimizin bu uzunluğundan biraz daha, e, bu lastiğin uzunluğundan biraz daha fazla uzunlukta zincir çekelim. Ölçerek yapabiliriz. Ben saymadan yaptım, ölçerek yaptım. Şimdi bir miktar zincirimi çekeyim ve lastiğimizi ölçerek zincirimizi tamamlayalım. Dilediğiniz iplerden kullanabilirsiniz. Benim tığım bir iki nokta bir yetmiş beş milim arkadaşlar. İpinizin kalınlığına göre tığ numaranızın da kalınlığını kendi elinize göre e, ayarlayabilirsiniz. Şimdi e, şöyle lastiğimi alıyorum. Buradan tutuyorum lastiğimi. Çektiğim zincir e, şöyle uzunlukta. Lastiğimi sündürüyorum. Şöyle zincirimle sündürdüğüm zaman, lastiğimin tam sündürdüğüm zaman zincirimle tam eş gelecek şekilde olunca e, tam e, şeyinde oluyor arkadaşlar. Şimdi burada diktiğim lastiğimi alıyorum. Şöyle arasından geçirip şöyle bir Şuraya bir sabitliyorum. Şimdi buradan sık iğne yapacağız. Bütün zincirlerimi tek tek batarak lastiğimin kenarından şu şekilde e, ipim arka tarafta şöyle alarak e, lastiğimin kenarını bir zincire batıyorum ve lastiğimin kenarından dolandırıp sık iğne yapıyorum. Bu şekilde zincirime batıyorum. Bir sık iğne. Zincire batıp bir sık iğne. Şöyle e, fazla sıkmadan her zincirin içine batarak sık iğne yapıyorum. Böyle lastiğimin kenarını do- dolanacağım. Bu şekilde devam ediyorum. Bunu böyle lastiğimizin e, zincir bitene kadar buraya kadar dolanalım, yapalım, gelelim. Sıramın sonuna yaklaşıyorum. Bu şekilde son ilmeğimi alttaki ilmeğin içinden batarak şu şekilde şöyle eklemek için battım ve sık iğnemi yaptım ve buradan e, ilk başladığım sık iğne tepesine de kaydırarak ekledim. Ve burada bir zincir çektim. İpimi burada kopartıyorum, yeşil ipimi. Bu şekilde. İplerimizi e, arkaya çekelim. Buradan hemen alttan şöyle batalım ve iç tarafa doğru çektirelim. Şöyle lastiğimizin sık iğneleri yaptığımız şöyle arkaya çektim altına. Fazlalığı kesiyorum. Bunu da bu tarafa doğru şöyle uçlarını buradan içine doğru çekelim.
Şöyle fazlalığını da keselim. Lastiğimizi bu şekilde sık iğne ile çevirdim. Şimdi bunu, bu tokamızı lila rengiyle yapalım. Lila da çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi bir ilmek oluşturdum ve buradan hemen şöyle başladığım yere yakın şöyle hemen tepesine, sık iğnemin tepesine batıyorum. Bu ilmeği de aradan ipimi yürüteyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim ve hemen dibine battım ilk başlarken. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki sık iğne tepesine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen önümdeki sıradaki sık iğne tepesine batıyorum. Burası ekleme yeriydi, biraz sıkı olmuş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sıradaki gelen sık iğne tepesine battım. Bu yürüttüğümüz ipi bir buradan artık ben kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Sıradaki sık iğnenin tepesine. beş zincir, hemen sıradaki sık iğnenin tepesine. beş zincir, sıradaki sık iğnenin tepesine. Bu şekilde beşer zincir çekerek hemen sıradaki sık iğne tepelerine batarak bunu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Batarak sıranın sonuna kadar gidelim. Sıramın sonuna yaklaştım arkadaşlar. beş zincir, sıradaki sık iğneye batıyorum ve beş zincirle sıradaki sık iğneye, son sık iğneme de batıp bu sırayı sonlandırıyorum. Bir zincir çekip ipimi burada kopartacağım.
Bir sırayı tamamladık. Şimdi diğer sıramıza geçelim. Hemen bir ilmek oluşturuyorum ve buradan hemen alttaki şöyle sıramızdan başlayalım buraya. Yine aynı şekilde beş zincir, sıradaki sık iğneye bat. beş zincir, hemen sıradaki sık iğneye, beş zincir, sıradakine, bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen sıradaki sık iğneye bat. bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen sıradaki sık iğneye batıyorum. Ee, artık şu ipimi fazlasıyla yürüttüm. Onu oradan kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen sıradaki sık iğneye bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen sıradaki sık iğneye bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu şekilde bu sıramızı da sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Sıra sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Sıramın sonuna yaklaşıyorum. Ve sıramın sonuna geldim. İpimi burada kestim. Bu şekilde. Şimdi bunu arkadan sıkılayıp kaydıralım.
Düğüm atalım. Geri sökülmesin. Evet, fazla ipimizi de keselim. Evet arkadaşlar, lastiğimiz oldu. Şöyle iki, iki boğum atabilirsiniz lastiğinize. Şu şekilde. Çok güzel, çok şık tokalar oluyor. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok harika, çok güzel renklerde tokalar oldu. Bu şekilde yapıp çocuklarınıza, kendinize de yapabilirsiniz. Tokamız bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde oluşuyor. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.